Tüm Türkiye'de olduğu gibi otuz bir Mart Pazar günü Aydın'da yeni belediye başkanlarını seçti ve biz de vatandaşlara seçilen başkanlardan bekledikleri hizmetleri sorduk. İşte aldığımız cevaplar. Siz vatandaş olarak seçilen belediye başkanlarından ne istersiniz yapması için?
Ya ben Aydın'a yakıştırmayan yollar görüyorum. Ben yeni geldim Aydın'a. Aydın'ın biraz daha temiz olmasını, yollarının daha iyi olmasını isterdim. Ee, kaldım çünkü çok güzel bir şehir. Gerçekten çok verimli bir şehir. Aydın'a yakışmıyor bence. Biraz daha çevre düzenlemesinin daha iyi olmasını beklerdim yani.
Şimdi ben Umurlu Mahallesi'nde oturuyorum ama benim e, Kümeevler birde oturuyorum. Ben oradan e, arsa alalı, ev yapalı yirmi beş sene oldu. Bir belediye gelip oraya hizmet etmedi ama işte seçimden önce biraz şey yaptık, istek yaptık. Geldiler bir mıcır falan döktüler. Anca öyle bir hizmet gördük. Artık bundan sonra başkanların böyle köy köy gezip, şey, ilçe ilçe gezip veyahut da mahalle gezip halkın şeylerin doğrultusunda hizmet etmelerini bekliyorum.
Aynı şekilde hizmet bekliyoruz. Ee, Umurlu olsun, Aydın olsun. Ama bu sadece seçime doğru değil, seçimden önce ve sonra yapılması gerekiyor aslında. Hayır, altyapıda da bir sorun var. Mesela e, yollarda sorun var. Mesela ben orada lisede oturuyorum. Liseye girişte sanki lise yolu mu, tarla yolu mu belli değil.
E tabii ki önceki hani trafik sorunu hallolması lazım. E, otoparkların hallolması lazım. Özellikle e, bu şeydeki dört yoldaki eski dört yol, yeni dört yol, ışıklı kavşağı ve birinci sanayinin hani alt geçit, üst, yani oraların mutlaka ama mutlaka yerine gelmesi lazım. Bunları tabii birinci derece istiyoruz. Tabii bunun yanı sıra da diğer sosyal aktiviteler, yani çocuklarımız için, ihtiyarlarımız için, hepsi onlar için de e, çeşitli yerlerde şey, e, neler yapılması lazım? Mesela çocuklarımız için daha büyük parklar, e, eğlenebilecekleri yerler, yine ihtiyarlarımız için e, toplanabilecekleri, oturabilecekleri yerler. E, bu, bu arada tabii ki e, sosyal hani şeyler, başarılı hizmetler devam etmekte. Bunların olmasını istiyoruz. Tabii devam etmesini istiyoruz. Ama öncelikle şehir içindeki bu trafik sorunu, otopark sorunları hallolması gerekiyor.
Vallahi Çerçi, Sayın Çerçioğlu yani üç dönem hak ediyor bence. Ee, zaten yerli, buranın yerli halkı e, iyi de götürüyor. Ama yavaş yavaş yapılmıyor mu? Aydın tabii ki yapılıyor. Büyükşehir oldu belli oldu artık Aydın'ın. E, gelişti, büyüyor. Daha da büyüyecektir yani muhtemelen. Ama ne kadar yatırım ne gerekiyor onları bilmiyorum tabii. Çok takip edemiyoruz. Yukarıda neler dönüyor bilmiyoruz tabii.
İçin biraz da altyapı çalışmaları isterim yani. Azaldı battı, trafik sorununun çözülmesi gerekiyor yani benim. Yani dediğim gibi otopark sorunu, trafik sorunu bayağı yoğun sorun yani.
İlk önce bir alt geçitler olması gerekir. Alt geçit yok. Trafik çok kötü.
Parkeler çok kötü, yollar çok kötü, altyapı yok. Yağmur yağınca görüyoruz durumları. Bekliyoruz tabii. Bir de su parası çok yüksek. Çok pahalı geliyor. Asgari ücretten bu iş olmuyor yani. Emekliliğiyle bu iş olmuyor. Bekliyoruz tabii bir şeyler yani.
Vallahi Aydın için hani gereken yatırımların yapılması lazım. Örneğin sadece yol yapmakla olmuyor. Bunun e, gençler için e, fabrika yapan insanları teşvik etmeleri lazım.
Vallahi eskisinden daha iyi olmalı. Artı en önemli faktör emeklileri daha çok desteklenmeli. Her konuda geçenlerde gittim gördüm. Ağda'dan geliyorum. Et kurum işesi açtılar. Onda yüzde yirmi indirim. Çok güzel. Teşekkür ederim. Peynirlerde onda bunda yaptık dediler yoğurtta. Fiyatlara baktım. Gittim dışarıda ondan daha ucuzunu aldım. Bir emekli olarak on bin lira maaş alan kişi yani yeterli değil bu yapılan yatırımlar. Daha çok daha indirimli olmalı. Çünkü on bin lira bir emekli maaşı alan kişi kesinlikle yani bu yani bunları alamaz daha.
Baş...
Peki bu sosyal yardımların dışında şehrin öncelikli hizmet e, gerektiren durumları neler abi?
Son, ha, özellikle ben Kuşadası olarak söyleyeyim. Kuşadası Belediyesi çalışıyor tamam. Ama genelde yani sadece buraya değil dışarıdaki ilçeleri ve köyleri dahi kontrol altında tutması lazım. Hangi belediyeler ne, ne derece çalıştığını iyice takip etmesi lazım. Takibinde olmalı. Yani yoksa takibinde olmadı mı oradaki halk mağdur durumda düşüyor.
Valla öncelik halkına e, güven tazelemesini diliyorum. Yani halkın yanında olmasını diliyorum her zaman. Halkın isteklerini e, kabul yapmasını istiyorum. Onun için yani halkımız için hayırlısı neyse o olsun. Valla isteğim olarak güzel bir Aydın diliyorum.
Ya Özlem Çerçioğlu'na çok seviyorum. Oyum kendisineydi zaten. Tek yani istediğim özellikle çocukların eğitimi için eee, dershanelerin hani biraz daha zaten yapıyor ama dershanelerin çoğaltılması haricinde eee, sosyal tesisler, havuz çok önemli Aydın için, çok sıcak bir yer. Eee, havuz olabilir, daha çok alternatif olabilir sosyal tesis olarak. Onun haricinde eee, çevre düzenlemesi, parklar, sosyal alanlar.
Vallahi her şeyi bekliyoruz ama olursa.
Nedir onlar?
Mesela bak köy yollarımız bizim taş döşenmeyen yerler var. Oralar döşenmesi lazım. Bilmiyorum döşenir mi döşenmez mi bundan sonra.
Hangi köydü?
Uçarlı Karacaören köyü. Ondan onu istiyoruz yani. Köylerin o yolların taş döşenmesi.